Teknolojik'te bu hafta sosyal medya odaklı bir haber sitesi olan Sosyal Sosyal ve yeni açılan sosyal paylaşım ağı Godudu'yu inceliyoruz.
Son dönemde sosyal medyaya ilgi artıyor. Buna paralel olarak da sosyal medyadaki gelişimleri takip edecek sağlıklı bilgi alınabilecek kaynaklara ihtiyaç var. Sosyalsosyal.com, sosyal medyaya odaklanan, bu alandaki gelişmeleri yakından takip etmek isteyenlere hitap eden yeni bir haber portalı. Sosyal medyayı ana alan olarak belirleyen sosyalsosyal.com, internet girişimleri, iş dünyası, mobil uygulamalar, teknoloji, tasarım gibi konulara da mercek tutuyor. Sosyalsosyal.com'dan bilgi olarak beslenebileceğiniz gibi bilgilerinizi paylaşmak için de yararlanabilirsiniz. İnternet projelerinizi, yeni fikirlerinizi gönderebilirsiniz. Siteye eklenen yeni içerikleri okumak için RSS servislerinden yararlanabilir. Dilerseniz Twitter, Facebook gibi sosyal paylaşım sitelerindeki hesaplarını da takibe alabilirsiniz.